Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar, hoş geldiniz diyorum. Bugün normalde bu videoyu dört beş gündür çekmiş vaziyetteyim. Hatta oyun ilk geldiği gün bitirdim. Ama bir türlü atmak kısmet olmadı. Oruçtan mıdır nedir? Bir halsiz düştüm. Ve bugün sizlere Kara Kedi'yi nasıl yendiğimi, daha doğrusu hangi karakterlerin daha çok işlem gördüğünü, işlevsel olduğunu göstermeye çalışacağım. Bakın özellikle Dragon Man, tabi videoyu izlemeye başlamadan önce lütfen sizlerden ricam şu Ramazan ayının bereketi hürmetine, aziz Ramazan ayının, aziz mübarek Ramazan ayı hürmetine bir like atmanız, beğeni butonuna tıklamanız olacaktır. Arkadaşlar yorum da yaparsanız mesela sizle, sizler kimlerle kesiyor? Genellikle Domino, Archangel, Cart'la, Curt'la kesiyorlar ama ha olur da kimisinde yok abi. Dragon mesela Archangel yok, Domino yok, işte ne bileyim Havok yok, o yok, bu yok, Sunspot yok. E bunlar yok, bu adamlar neyle indirecek? Onu göstermeye çalışıyoruz. Yani benim şu an buradaki amacım o bir bakıma. Şimdi Dragon Man özellikle arkadaşlar ittifak savaşları olsun, ondan sonra maceralar olsun, kesinlikle çok işlevsel bir karakter. Yani kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle ittifak savaşlarında sizleri yarı yolda bırakmayacak türden bir karakter bu. Hani kuyruğu yeter ya. <laughs> Kanatları zaten ya kendisi belli zaten. Robotik bir karakter. Bu zaten robot diye geçiyor. Bakın. Şu anda yenilenmenin dibine vuruyor vaziyetteyiz. Gördüğünüz gibi bize dokunduğunda canımız düşmüyor. Arda arda şöyle şimdi köşeye sıkıştırdığımızda dövüş başlıyor. Burada bir one shot atalım dedik. Ondan sonra dövüş böyle hatır hutur döveceğiz de bir L üç daha gelecek, anlaşıldı. Anlaşıldı. Çok dirençli. Bir kere çok dirençliyiz. Kanamaya bağışığız. Tamam. L üçümüz doldu. Bir daha atalım. yüzde yirmi bonus hasarı da tutturduk. L üç attık, yapıştırdık yere. Basit, çok da zor değil. Oynamayı bilirsen. Şimdi köşede çataşuta döveceğim. L birimde dolarsa ooo hasar kes. Evet, vursun, sıkıntı değil. Yapıştır. Yapıştır, nefesini kestim adeta. Şimdi başladı dövüş. L birleri ardı ardına atıyorum. Dövüş bitti. Daha one shot'ı gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Dragon Man içinden geçer. Bir diğer karakter Archangel. Bakın Archangel'la da yapmanız gereken şey, döneceksin abi, bak döneceksin. Başka da bir şey yok. Bir de zehir vereceksin. beş tane kanama, bir kere bloğumuza vurması yeterli olacaktır. Tabi vurmadı. Vurdurtmuyoruz. L bir'e atıyorum.
Evet, bu bloğumuza bile değmesin. Bıçağı mışağı vardır yani. Bir şeyler sallıyor kedi kız. Evet, nörotoksini verince arkamıza yaslanıyoruz. Evet, vursun. Sıkıntı değil. Bu arada kanaması güzel. Güzel kanatıyor, haberiniz olsun. Ona göre oynayın. Şöyle nörotoksinle içinden geçiyoruz. Dövüş de burada bitiyor zaten. Bir diğer karakter Cool Obsidian. Tabi arkadaşlar çoğu karakter iş görüyor. Siz bana bakmayın. Yani mesela ben tutturunca tutturuyorum bazen. Oynuyorum yani karakterle. Ama e, şimdi illa Cool Obsidian iş yapar mı diye soracak olursanız kimse oynayamıyor. El becerisi iyi değil. Yani Cool Obsidian iş yapmayabilir. Ben şimdi burada iş göstereceğim. Biraz canımız düştü ama siz oraya bakmayın. Biraz oynayacağız. Ara sıra böyle boşluyoruz. Şöyle ağır saldırı yapıyorum. Hop yapıştır. Şimdi geri çekildik. Geri çekildik. Hop açtık özelliği. L ikiyi patlatıyoruz. Sersem yemişken vurmaya devam. L iki atacak. Bu arada irade sayesinde üzerimize pasif bir zayıflatıcı vermiş durumda. Bloğumuza vurmasın tabii, o üzerimizdeyken kanamayı yeriz yoksa. Şöyle çata çuta vuruyoruz. Hop geri kaçtık. Gördünüz mü? Tam böyle yukarıya attı ya. O ne atıyor? Halat mı ne atıyor? Halatı yukarıya attığı anda geri basarsanız ne yaparsınız? Yemezsiniz L birini. Bloğunuza bile vurmasın mesela. Ağır saldırı yapamadık. Yapamadık. Gel buraya. Ağzını burnunu kıracağım. Anlaşıldı. L iki atıyoruz. Tabii ben bura-, burada şey de oynuyorum ha. Nasıl söyleyeyim? Hani elimde beş karakter olduğu için beş karakteri denemek adına Cool Obsidian'ı bugün yani böyle hırpalayarak oynuyorum. Yoksa canımızı düşürmeden de oynarız. Hani nasıl Dragon Man'le one shot attık. Her türlü atarım yani. Ama beş karakteri göstermem lazım. Mesela bak Cool Obsidian'dan sonra Colossus. Colossus da çok iyi. Bak bir kere kanamaya bağışız. Rakip, ooo, kritik kes lan, nasıl kritik vuruyor? İki aydır da sürekli bir beceri karakteri getirmesi söz konusu. Öyle L ikiye. Evet tabi bendeki dört elli beş kopya da değil. Çok fark ediyor arkadaşlar. Yani kopya olması Colossus'un. Bakın dalga geçiyorum bu dakikadan sonra. Geri kaç A üzerine atla, geri kaç üzerine atla falan filan yani. Yani karakterin bir de analizini yapıyorsun. Nasıl oynadığını. Tesadüflük bitti mi diyor. Al o zaman şamarı yiyor ondan sonra. L bir falan filan. Inter Milan.
L ikisinden kaçması gayet basit. Şöyle ağır saldırıyı da yapıştır. Aşağıda oturttur. Örümcek adam gizli kostümlü. Bu da iş yapar. Neden diye soracaksınız. Hassası verdikten sonra pasif şekilde hiddetinizi açın. Yani hiç kendi özelliğini kullanayım şöyle böyle yok abi. Hiç gerek yok onlara. Bak darbe de yiyorum L birinde ya, hiç sıkıntı değil. Kritik vurduğu için ne yapıyorum abi? Kullanıyoruz. Kullanacaksın. Evet, isabeti de açtı. Ondan sonra çata çuta çata çuta. Zaten dört elli beş bendeki. Evet. L bir attı tekrar. Uuu, uuu. İyi vurdu ha. Evet, cezalandırıcı iki bin doksan dokuz yüz beş yüz beş işte bu da kolay. Bu da basit daha doğrusu. <laughs> Biraz orada şeylik yaptım ama cıvıklık, kusura bakmayın. Ee, bununla da L bire atacaksın abi. Ondan sonra ne yapacak? Aşırı yüklemeyi yapacak. Saatini dolduracak. Hızlandırıcıyı aktif hale getirdikten sonra bakın güç hızlandırıcıyı aktif hale getirdi. Ondan sonra rakibin güç barını da bir bakıma kontrol altına alıyoruz. Sonra taka tuka dövüyoruz yani. Bloğumuza vursa da sıkıntı değil. Siper, normal dövüş. Dövüş de burada bitiş. Sentinel, o da kanama bağışık. bir yirmi beş altı yıldız kopya bir Sentinel bendeki. Yani dengeli oynarsanız analizini yaptıktan sonra Sentinel şöyle, keşke o sabotaj verdiği zaman, bu arada sabotajla bloğumuza dokunduğuna verdiği hasarı gördünüz. Ya bu kara kedi hakikaten Mart ayında gelmesi de ilginç oldu ha. Acayip yani. Mart ayında kara kedi geldi. <laughs> Hakikaten şu an düşününce e, komiğime gitti lan. Şaka gibi. Neyse. E, Giyotin iki bin doksan dokuz da içinden geçer. Çok rahat yani. Yani biraz seriye aldım ama videoları öyle arkadaşlar, yani çok uzatmanın bir anlamı yok. Hızlı hızlı geçirelim. on saniye yirmi saniye göstereyim. L bir atacaksın. Sürekli güç barı boşaltacaksın. Ondan sonra arkana yaslanıp dayağını atacaksın yani. Nebula'yla yükü biriktirdin abi. L ikini doldur. Bir, bir siper yap. L iki at, içinden geç. Bir daha gel. Evet, L iki atıyoruz. Arkamıza yaslanıyoruz. Ne kadar güzel canı düşüyor bak. Dövüşmeden canını düşürdük. Domino zaten anlatmaya gerek yok. Yani bendeki bir de üç kırk beş altı yıldız. <laughs> Ve daha şey ileri seviye ustalığı da açmamışım ha. Ona rağmen arkadaşlar bak. Ona rağmen L bire atsam zaten ölmüş de olabilirdi. Şöyle hop kaçtık. Basit.
Geliyor, geliyor gelmekte olan, gel. Arındı. Gel. Bir de L iki çat. Çat çat. Kanamayı kes. Sunspot. Sunspot burada üç kırk beş denedim. Çünkü niye? Bendeki Sunspot'la burayı oynasam emin olun yani paramparça edebilirdim kara kediyi. O yüzden şu anki elimde bulunan Sunspot'la bile iki deneyeceğim. Sunspot'un ne kadar burada etkili olduğunu görüyoruz. Anlatmaya gerek yok. Bak şakşuka sadece bir L iki ile canı yüzde otuz götürdük zaten. Ondan sonra oyunu rastgele oynasanız da olur. Sersi ne yapar? Sersi ne yapmaz ki? Bak şimdi. Sersi kara kedinin içinden bile geçer. Parlatma vermesi çok iyi. Tam defansif karakter ya bu Sersi var ya. Sersi serseri mi yoksa? Şöyle L iki attı kara kedi. Kara kediyi at kedi yapma zamanı. L iki attık. Oo, oo, what the hell? What the hell resmen. Yani böyle bir hasarı vereceğimi ben bile tahmin edemedim. Ama vuruyor lan bu karakter. Vallahi vuruyor Sersi. Sersi vurur affetmez. Karşıdaki korkulu rüyası olabilir karşıdaki rakiplerin. L biri de zevkine attım. Şaka maka bir yana altı altı iki diye götürüyor ha. Vallahi billahi. Çata çuta. Evet. Omega vuracaksın kırbacı, vuracaksın kırbacı. Aklını başına getireceksin karakterlerin. Şöyle bir ağır, ağır saldırı daha. Ölüm alanı açtık. Kanamadan çok etkilenmiyoruz Allah'tan. Allah'tan etkilenmiyoruz. Öldük. Anasını sattı bizim. Öldürdü lan. L bir atalım. Evet. Sakin. Şöyle düz vuruşlara devam. Zaten canı öldü bitti gitti yani. Bloğumuza vurmasın. Ölüm tohumu da serpiştirsek ne fayda? Canını düşüremedikten sonra. Düz vuralım. Öldü zaten. Hulkbuster bakın arkadaşlar. Şöyle bir ağır saldırı yapıyoruz. Rakibe şok veriyoruz. Bir ağır saldırı yap daha yapıyoruz. L ikimiz dolana kadar. Bir ağır saldırı daha yapıyoruz. Hulkbuster her türlü bastırıyordu. Evet. Geliyor. Gelmekte olan. Ah, şimdi yakaladım. Blokta durmayacaktın bacım. Gördün mü? Bu kadar basit. Tabi bunu köşedeyken yapacaksınız arkadaşlar. Siz bakmayın ben ortada yaptım ama bu köşeye sıkıştırılmış vaziyette o bloktaki durduğu haldeyken L iki atacaksın. Ondan sonra arkana yaslanacaksın.
Bendeki Rogue'ye bir yirmi beş. Yani çok iş görecek vaziyette değil, kopya da değil. O yüzden e, yine de iş görür mü bu karakterde? Her türlü görür. Çünkü rakibin bize verdiği zayıflatıcıları hızlı temizleme konusunda da usta kendisi. Ve hatta bir şapınız varsa şapada şupada vurabilirsiniz. Öyle de bir... Evet, önce L bir atıyoruz. Şimdi rakibi yakacağız. Evet. Devamlı serbest bırakma. Görüyorsunuz zaten bir yirmi beş ha, bak bendeki daha bir yirmi beş, üç kırk beş falan olsa o bunun içinden bile geçersin. Resmen yanıyor şu anda. Yangın var, yangın var. Şimdi L iki atarsın. Şöyle ne oluyor lan? Evet, içinden geçersin. Orada ne oldu öyle? Niye öyle oldu? Evet. Şöyle devam. Düz vuruşlara devam. Ha, tabii yenilenme yapması da cabası ha. Öyle de bir durum var. Bir diğer karakterimiz Şahin Göz arkadaşlar. Şahin Göz bendeki ne kopya ne bir şey ama hakikaten e, güzel karakter. Nasıl, neden diye soracak olursanız rakibe bir kere güç barı boşaltıyor. Ben bu arada L birinde sürekli elimi bloktan çektiğim için yiyorum. Siz bakmayın bana, blokta durabilirsiniz. Evet. Aga be, geç erken bırakmayı geç yaptık. Bir diğer karakterimiz Diablo. Diablo da rakibe zehir veriyor bak. bir yirmi beş. E, tabi ya bunlarla bile oynanıyor ha. Onu göstermeye çalışıyorum. Bakın güzel güzel zehirimizi verdik. Evet. dört tane zehir. dört yüz. Ondan sonra altmış dört zehir. X yirmi üç deşer geçer. X yirmi üçte de bakın deşiyoruz. Rakibi oluk oluk kan akıyor rakipten. Evet. Dümdüz. X yirmi üçte sadece yapmanız gereken rakibin özel saldırılarından kaçmak. Evet. Blokta her seferinde elimi bırakıyorum. Siz bana bakmayın. Siz oyununuza bakın. Gel. Deşilovski yapıyoruz. Evet. Deşilovski L iki Atiroski, ondan sonra Kaçiroski yani. Onu öyle dövüşü götüreceksin. Ultron yakaladı bize. Olsun. Yenilenme yapıyoruz. Yenilenmemiz iyi. Canımızı kaybettiğimiz canı aile aile alacağız yani. Evet. Oğlum her L birinde el bırakılır ya? Her R birinde mi el bırakılır? Yani at yapmamam gereken şeyleri yapmışım. Son karakterlerden biri de Warlock. Zaten kanama bağışığız. Abi rakibin içinden geçer style yani. Şöyle L ikiyi de atıyoruz. Hop, zırhını kırdık. dört binde vurdu. Sağlam. Güzel. İlk defa elimi bırakmadım. Şaka gibi. Şöyle tak. Ondan sonra bir daha gel. Vurmaya devam.
Evet, L ikisini atsın. Hiç sıkıntı değil. Dövüşleriniz biraz uzun sürecektir ama Warlock'ta da her türlü indireceksinizdir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi iki kere kritik tek vurdu. Allah cezasını vermesin. Hiddet. Kanama yaptığı zaman tabi elinizde Ultron'la girmişseniz ya da Vision falan, kanama yiyeceğiniz sıra hiddet açıyorsunuz. L bire atıyoruz. L birimiz daha yüksek hasar veriyor. Şaka bir yana. <laughs> Harbiden öyle. Yani L ikiden daha çok hasar verdik. Şöyle içinden geçti. Arkadaşlar Kara Kedi'yi huzurlarınızda yani yenebilecek üç, beş, on, on beş karakter göstermeye çalıştım sizlere. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda akrep videosu olacak muhtemelen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benimle kalın. Like atın, yorum yapın. Bir aile olalım. Devam edelim. Hadi görüşürüz.